Fatih Sultan Mehmet Mahallesi Armutlu olarak geçiyor. Asude Sokak bu caminin oldu. Tek yön gidiş, altısı da tek yön geliş olarak uygulanmalı. Burada büyük sıkıntı yaşanıyor gidiş gelişlerde. Çok kolay uygulanabilecek bir şey. Gidiş gelişlere uygun değil. Lütfen burası tek yön gidiş. Caminin alttaki Mert Sokak üzerinden de geliş tek yön olarak uygulanmalı. Bu sıkıntı çözülmeli.
Hadi
Ufak bir kararla bunun yapılabileceğine inanıyoruz.
ekmek ekmek.
Sabah akşam büyük sıkıntı yaşanıyor. Bu gördüğünüz caminin alt sokağı Mert Sokak üzerinden vatandaş dönüşünü yapacak ve hiçbir sıkıntı yaşanmayacak. Bugün pazar akşamı olduğu için şu anda trafik yok. Gün boyu büyük sıkıntılar yaşanıyor. Mesafede hiçbir değişim olmayacak. Yalnızca trafik rahatlamış olacak. Fatih Sultan Mehmet Mahallesi, Armutlu, Asude Sokak, tek yön giriş. Bakın şu anda karşıdan geliyor ve geri geri yol vermek zorunda kalıyor vatandaş. Dediğimiz gibi bilginize. Burası bu şekilde uygun değil. Çift taraflı park var. Kolay gelsin.